Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün güzel bir videoda karşınızdayız. Video geçmeden önce ne yapıyoruz? Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi videomuza geçebiliriz. Arkadaşlar, Instagram hesabımı, Telegram hesabımı takip etmek istiyorsanız videonun açıklama bölümüne bırakmış olduğum linkten beni takip edebilirsiniz. Girmiş olduğumuz pozisyonları ve sinyalini beğenmiş olduğumuz pozisyonları orada sizlerle birlikte paylaşıyoruz arkadaşlar. Bu arada ekranda görmüş olduğunuz TrendFlex algı indikatörüne sahip olmak istiyorsanız bana bir mail atmanız yeterli. Size mailde detaylardan bahsedeceğim. Evet arkadaşlar, Bitcoin beklediğimiz yerlere gelmeye başladı. Yukarı yönlü yüz on bin doları geçti. Şu an yüz on bir bin üç yüz doksan bir dolar seviyesinde işlem görüyor. Direnç bölgesini kırdık. Tabii ki direnç bölgesini kırarken birçok kişiyle tabii ki ne yaptılar? Stop ettiler arkadaşlar. Çok fazla fake hareket oluştu. Şu an dört saatlik time frame'de ekrana bakıyoruz. Alt time frame'lerde çok oynaklık oldu arkadaşlar ama beklediğimiz senaryo gerçekleşti. Yani buradaki direnç bölgesini yukarı yönlü kırdık. Zaten ben bir önceki videolarımda da sizlere söylemiştim. Yukarı yönlü hareketlerimiz devam ediyor. Herhangi bir düşüş senaryosu ve ters bir dönüş senaryosu olduğunu görmüyorum. Hala trendimiz çok güzel bir şekilde yukarı yönlü devam ediyor. Olması gereken senaryo bu. Çünkü neden? E, yapmış olduğu en son tepe en yüksek tepe arkadaşlar ve bir önceki tepenin de üzerinde olduğu için ve altına da kırılım gelmediği için trendin yukarı yönlü hareketlerine devam edebileceğini hem likidasyon haritasına bakarak hem de üstüne konuşarak söylemiştik. Bir konsolidasyon döngüsünün içerisindeydi. Biliyorsunuz Bitcoin bir önceki videolarımda da bahsetmiştim. Hem Instagram'da Telegram'da da bahsetmiştim. Konsolidasyon döngüsünün içerisine girmiştik ve ölü taklidi yapıyor demiştik. Ve direnç bölgesini çok fazla test ediyor dedik arkadaşlar. Yani bu direnç bölgesini çok fazla test ediyor olması tabii ki yukarı yönlü kırılımların açıkçası geleceğini gösteriyor. Ve yukarı yönlü bakın çok fazla birinci test burada oldu zaten. İkinci, üç, dört, beş, altı, yedi kere test etti. Yani yukarı yönlü gitmeye çok hevesliydi. Ama şimdi tabii ki yukarı yönlü hareketine devam ederken bir saatlik time frame'e baktığım zaman bakın burada açıkçası e, yukarı giderken tabii ki patlatma yönelik hareketler de yaptı. Yukarı yönlü hacimli, hacimli bir kırılımla birlikte hemen sert bir şekilde tekrar aşağı düşerek burada longçuları bir patlattılar. Daha sonra burada shortçuları heyecanlandırarak tekrar sanki kanalın içerisine, yani konsolidasyon döngüsünün içerisine düşeceğinin sinyalini vererek tekrar shortçuları heyecanlandırdılar. Ama bu sefer de yukarı yönlü hareketle shortçuları da stop ettiler. Yani şu an yukarı yönlü hareketine devam ediyor. Uzaktan resme baktığımız zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi aslında hatta günlük time frame'de baktığımda şöyle Yukarı yönlü trendimizin devam ettiğini, majör bir trend içerisinde zaten uzun zamandır olduğumuzu biliyorsunuz. Beni takip edenler zaten yakından bilir. Uzun zamandır bu trendin içerisindeyiz. Ve retest hareketinden sonra geniş, yani kapsamlı bir retest hareketinden sonra yukarı yönlü hareketlerimiz geldi. Şu an kanalın en üst bandındayız. Aslında beklediğimiz noktada burası. Buradan ne yapabiliriz? Aslında bu en üst banddan satış da yiyebiliriz. Yukarı yönlü kanalın üstüne de çıkıp yeni bir yeni kanal formasyonu çizebiliriz. Hemen onu da size göstermek istiyorum. Aslında bugün size güzel bir indikatörden bahsedeceğim arkadaşlar. Lütfen videoyu sonuna kadar izlemeye gayret ediniz. Çünkü güzel otomatik bir şekilde size trend çizgisi çeken bir indikatörden bahsedeceğim. Hatta bunun şöyle klonlu özelliği sanırım kaldırıldı. Evet. Normalde arkadaşlar olması gereken nokta bir klon daha yanına açtığımız zaman hemen şöyle kopyalama özelliği de kaldırıldı. Hatta kopyala burada var. Şimdi şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Beklediğimiz özellik zaten arkadaşlar yukarı yönlü hareketlerin devam edebilmesi. Yukarı yönlü hareketler devam ettiği zaman bizim beklediğimiz şurada zaten artık bir direnç bölgesinin olmadığını farz ediyor, görüyoruz. Ee, sizler de görebilirsiniz. Artık karşısında kırabileceği bir direnç bölgesi yok. Ya karşılaşabileceğimiz bir direnç bölgemiz yok şu an Bitcoin'de. Öne açık ve öne açık olduğu zaman arkadaşlar yükselişler daha sert gelebilir. Ya bunu, bunu bir kenara kesinlikle not edin arkadaşlar. Yükselişler daha sert gelebilir ve bir direnç bölgesiyle karşılaşmadığı zaman yükselişler artık daha sert gelebilir ve sert geldiği gibi de sert düzeltmeler yapabilir. Bakın öncesinden de burada yaşandığı gibi mesela daha öncesinde burada bir direnç bölgesi vardı. Hemen şu yatay çizgi alayım. Evet, burada kırmızıya da boyayayım arkadaşlar. Normalde e, eskisinden yani iki bin yirmi senesinde yaşanan bir boğa rallisinde yaşanan konu buydu arkadaşlar. Aslında burası bizim için maksimum A T H seviyesiydi. Yani burası bizim için en sağlam bir direnç bölgesiydi. Ve orası, orayı kırdıktan sonra önü açıldı ve bir boşluktaydı ve daha çok hızlı bir şekilde fiyat yükseldi. Fiyat yükseldiği gibi düzeltmeler de çok ciddi oldu. Yani kırk bir bin dokuz yüz seviyesinden yirmi sekiz bin sekiz yüz seviyelerine kadar geriledi. Arkadaşlar şunu bir yere not etmenizi istiyorum. Rallilerde düzeltmeler çok sert olur. Yani sizi korkuturlar. Sanki ayı sezonu tekrar dönüyormuşuz gibi. Ama şunu hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar. Rallilerde özellikle büyük artık ralliye girdiğimizin sinyallerini aldığımız takdirde şöyle bir şey söylemek istiyorum. Günlük time frame'de işlemlere bakmanıza gayret edin. Çünkü eğer kaldıraç işlem yapmıyorsanız, anlık alsatlarda bulunmuyorsanız, benim gibi spot işlemlerde ve özellikle swing işlemle swing trade yapıyorsanız Günlükte şöyle bir karşılan resme bakın. Mesela günlükte resme baktığınız zaman aslında buranın bir düzeltme olduğunu, daha sonra yukarı yönlü yeni bir tepe yaptığını ve tekrar bir düzeltme olduğunu, yeni bir tepe yaptığını ve tekrar düzeltme olduğunu ve yeni bir tepe yaparak tekrar düzeltmenin daha serin ve daha sert yaptığını ve yapı kırılımının da gerçekleştiğini ve artık yeni bir yüksek tepe yapamadığını görebiliyorsunuz. Yeni bir yüksek tepe yapamadığı ta- takdirde ne oluyor arkadaşlar? Düşüşler daha sert, daha derin oluyor. Aynen burada olduğu gibi. Bunu isterseniz şimdilik beş dakikalık, on dakikalık time frame'lerde de bakabilirsiniz. Ama resmi uzaktan bakmanız sizin açısından daha iyi olacak. Ve şu an Bitcoin'de öyle arkadaşlar. Hatırlarsanız ben haftalık time frame'de Kaufman Moving Average indikatörüne bakıyorum ve Kaufman Moving Average indikatörü beni yine yanıltmadı, beni utandırmadı. Çünkü ne demiştik arkadaşlar? Beni takip edenler bilir. Kaufman Moving Average indikatörü üzerinde haftayı kapatıyorsak ve yukarı yönlü hareketlerin gelme olasılığı çok yüksek dedik. Ve öyle de oldu arkadaşlar. Haftalık time frame'de doksan üç bin dolarda kapattık ve daha sonra yüz on bir dolarları gördük arkadaşlar. Şu anki direnç bölgesinde kırdık. Haftalık time frame'de çok net bir şekilde, bakın bunu lütfen dikkat edin arkadaşlar. Haftalık time frame'de net bir şekilde Kaufman Moving Average yani K A M indikatöründen uzaklaştık. Yani bu yükselişin daha sert olabileceğini ve düzeltmelerin de daha ciddi bir şekilde gerçekleşebileceğini gösteriyor. Örnekleri tabii ki buralarda da var arkadaşlar. Mesela iki bin yirmi yılındaki rally'de gördüğünüz gibi aslında burada haftalık time frame'de Kaufman Moving'in üzerindeyiz ve sert artık Kaufman Moving Average'den gitgide uzaklaştığı zaman fiyat, dolayısıyla arkadaşlar görüyorsunuz sert çıkışlar gerçekleşiyor. Bizim için önemli olan bu nokta burada haftalık time frame'de Kaufman Moving'in altına girmememiz. Eğer altına düştüğümüz zaman evet o zaman düşüş senaryoları, düzeltme senaryoları konuşulabilir. Hemen bunu da kapatayım arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi yukarı yönlü trendimiz devam ediyor. Burada açıkçası her şey yolunda. Yukarı yönlü hareketler devam ediyor. Ee, yani burada size söylemek istediğim konu şu arkadaşlar, şu an Bitcoin'in önünde bir direnç bölgesi yok. Karşılaşabileceği bir direnç noktası yok. Yani yükselişleri ve düşüşleri nerelerden satış yiyebileceğimizi, nerelerden e, sert bir şekilde düzeltme yapabileceğini şu an kestirmek zor. Artık önü açık. Çünkü en son mevcut direnç bölgesinde kırdı arkadaşlar. O yüzden genel anlamda, genel anlamda yaşamış olduğu bir yükseliş ardından gelebilecek düzeltme, düzeltmeyi çözemiyoruz. Mesela bakın burası daha önce bizim için neydi? Evet, bir direnç bölgesiydi ve direnç bölgesinde çok takıldı.
Ve burayı kırdıktan sonra artık ne oldu? Önünde bir direnç bölgesi yoktu. Ve burayı kırdıktan sonra yetmiş üç bin dolarlardan yüz beş bin dolarlara kadar çıktık arkadaşlar. Daha sonra tekrar düştük. Daha sonra tekrar çıktık. İşte direnç bölgesi oluştu. Ve tekrar bir düzeltme yaptık. Retest hareketi yapıldı. Günlükte bakıyoruz arkadaşlar. Ve buradaki direnç bölgesi kırıldı. Yani buradan ortalama ben benim tamamen tahmin, e, tahminim arkadaşlar yüz on bir bin dolardan yüz elli bin dolarlara çıkmamız çok kısa bir zaman alabilir. O yüzden eğer spottaysanız malınızı koruyun. Şimdi gelin arkadaşlar likidasyon haritasına bakalım. Likidasyon haritasında baktığımız zaman arkadaşlar, evet, Bitcoin'in önü açık. Burada tek sıkıntı nokta yüz sekiz bin dolar seviyesinde iki yüz milyon dolarlık bir likidasyon birikimi. Peki yüz sekiz bin dolar seviyesi neresi? Hemen oraya da bakalım arkadaşlar. yüz sekiz bin dolar seviyesi artık bizim patlatmış, yani veya şöyle söyleyeyim, doğru e, yanlış söylememek istiyorum. Doğru cümleyi kurmak istiyorum. Yani benim retest hareketlerimde veya stop hareketlerimde patlatabileceğim bölge yüz sekiz bin dolar seviyesi ama orası bile şu an kırmış olduğum direnç bölgesini destek bölgesinin altına inmiyor. Hemen bunun artık burası bizim için ne, ne oldu? Destek bölgesi oldu. Bunu da işaretleyelim. Evet, artık yüz sekiz bin dolara düşmesi bile, bakın yüz sekiz bin dolara düşmesi bile, hatta yüz sekiz bin altı yüz dolara düşmesi bile, hatta dört saatlik time frame alalım. yüz sekiz bin altı yüz. Evet, bakın şuralara kadar gelmesi bile, yani burada açıkçası long pozisyon açan çok kişi var. Buraya kadar gelmesi bile aslında benim trendimi bozmuyor. Yani korkulacak hiçbir durum yok arkadaşlar. Yani çok sert, çok kötü bir haber gelmediği sürece korkulacak hiçbir durum yok. Fiyat yukarı yönlü gitmeye çok meyimli. Şimdi gelelim arkadaşlar bugün size açıklamak istediğim güzel bir indikatöre. Şimdi normalde Doge'yi ben size paylaşmıştım. Evet, Doge'de bir bayrak formasyonu vardı. Kırılım geldi, retestini yaptı. Yukarı yönlü hareketler devam ediyor arkadaşlar. Hedef bölgesi de sıfır nokta üç yüz dokuz seviyesi olarak belirledim. Ve komp, komp'ta da arkadaşlar aynen bayrak formasyonu, e, kırılım geldi. Hemen yukarı yönlü kırılım geldi. Güzel bir pozitif atmosferle birlikte hareket elli sekiz dolara kadar ilerleyebilir. Takip etmekte kesinlikle fayda var arkadaşlar. Ve e, Litecoin'de de aynı şekilde bayrak formasyonu ve e, yukarı yönlü hareketlerle birlikte kırılımın da gelmesini bekliyorum arkadaşlar. Kırılım geldiği takdirde yukarı yönlü hareketlerin devam edebileceğini düşünüyorum. Normalde üçlü tepe formasyonuydu. Burası destek bölgesi de kırıldı ve tutundu. Yukarı yönlü hareketler sert gelebilir arkadaşlar. Hemen T R X zaten hedefine ulaştı. Perp'te çok sert çıkışlar gelebilir.
Ben size bir tane coin'den bahsetmek istiyorum arkadaşlar. G R T, Mask. Evet, zaten Mask çok güzel çıktı. Evet, WorldCoin'de hedefine ulaştı arkadaşlar. Onu da söylemek istiyorum. Normalde edime ve formasyonu vardı. Bu direnç bölgesi kırıldı. Retest çok derin oldu. Toparlandı. Tekrar aşağı yönlü ve yukarı yönlü hareketler devam etti. Arkadaşlar bakın şunu söylemek istiyorum size. Olabildiğince fiyatı en uygun noktalardan almaya gayret edin. Bakın yeni bir yüksek tepe burası. Evet, yeni bir yüksek dip ve tekrar yüksek tepe ve yüksek dip. Yani aslında buradaki pump hareketi evet bizim için sürpriz oldu ama trendin yukarı yönlü hareketini edebileceğinin zaten bir işareti. Her yeni yüksek tepe ve her yeni yüksek dip aslında trendin devam edebileceğinin bir işaretidir arkadaşlar. Derin olsa bile, yani düzeltmeler derin olsa bile. Şimdi bizim için burası bir yapı kırılımıydı. Evet, bakın bu bölge bizim için bir yapı kırılımıydı. Hatta hemen indikatöre geçmeden önce şunu da anlatmak istiyorum. Burası bizim için bir yapı kırılımı gerçekleşti değil mi arkadaşlar? Daha sonra yeni bir yüksek tepe yapıldı ve yüksek dip yapıldı. Artık buranın üzerinde bir yüksek dibimiz var. Ve tekrar arkadaşlar ne oldu? Yüksek bir tepe yapıldı. Bir önceki tepenin üzerinde ve tekrar yüksek bir dip yapıldı. Yani bir önceki dibin üzerinde. Aslında buradaki sinyal trendin yukarı yönlü hareketlerin devam edebildiğini gösteriyor. Ama düzeltmeler çok sert olduğu için korkutuyor. Ama şöyle uzaktan baktığınız zaman arkadaşlar grafiğe trend çok net bir şekilde hala yukarı yönlü devam edebiliyor. Arkadaşlar böyle yukarı yönlü trendler de var. Bitcoin gibi de yukarı yönlü trendler var. Yani trend her zaman aynıdır. Yeni yüksek tepe ve yeni, yeni yüksek dip. Bu kadar basit. Bunlar gerçekleşiyorsa trendin yönü her zaman açıktır, önü açıktır. Burada da olduğu gibi onu size özellikle söylemek istedim. Şimdi arkadaşlar hemen hızlı bir şekilde indikatöre geçiyorum. Görsel ve stratejiler bölümüne tıklıyorum. Buraya arkadaşlar P R R yazmanız yeterli. Press e, Regression Regression e, indikatörü, yani otomatik trend çizen indikatör. Buraya bir kere tıklıyorsunuz. Daha sonra indikatör sizin karşınıza zaten çıkıyor. Şimdi bakın normalde evet burada e, gördüğünüz gibi mor bir renkle ayarlara girdiğiniz zaman ayarlarda ayarlayabileceğiniz e, bölümler var arkadaşlar. E, ama çok da fazla oynamanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü çok net bir şekilde otomatik çiziyor zaten. Burada yapmanız gereken çok önemli şeyler var. Nedir? E, trend yönünü net bir şekilde takip edebiliyor olmanız. Şimdi burada aslında üç tane çok güzel bir nokta var. Levels. Yani level nedir arkadaşlar? Bu fiyatın ulaşmasını beklediği hedef seviyesini belirler. Yani bu trend kanalında fiyatın ulaşabileceği potansiyel direnç veya hedef noktasını belirler. Yani otuz üç yüz yetmiş dokuz, yani sıfır nokta üç yüz yetmiş dokuz olarak belirtilmiş. Ama sıfır nokta üç yüz yetmiş dokuz olarak baktığımız zaman arkadaşlar burayı çoktan kırdığını görebiliyoruz. Daha sonra Offset, yani bu genellikle gösteren hedef noktasının merkez çizgiye veya trend kanalına olan uzaklığını ifade ediyor arkadaşlar. Yani ne kadar uzak olabiliyorsa o kadar merkez noktasına da açıkçası yakınlaşmış noktasına tekabül ediyor. Ve e, buradaki Cleanest iki yüz ifadesi, bu da arkadaşlar tamamıyla e, bu trend çizgisinin çizilmesinde kullanılan mum sayısını ifade ediyor. Yani iki yüz mum veya bar seviyesine göre bu trend çizgisi e, çizilmiş oluyor. Bu şekilde e, bunu takip edebilirsiniz ve birçok indikatörde de e, bunu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi normalde e, isterseniz bunları da kapatabilirsiniz. Eğer bunlar benim işime yaramıyor derseniz hemen bölme etkisi bunları veya bakın burada çizgiler var. Çizgileri de kapatabilirsiniz. Bölme etiketini de kapatabilirsiniz. Bu şekilde aslında trendin yukarı yönlü hareketinin devam edebileceğini net bir şekilde gö- görebilirsiniz. Yani normalde trend çok net bir şekilde yukarı devam edebiliyor. dört saatlik time frame'deyiz. Günlüğe baktığınız zaman günlükte aslında bir düşen trendin içerisinde olduğunu görebiliyorsunuz. İşte bizim için önemli olan nokta bu arkadaşlar. Trend çizgisini doğru çekemeyen arkadaşlarımız için bu indikatör gerçekten çok önemli, çok değerli. Gördüğünüz gibi kırılım gelmiş ve artık e, ileriki süreçlerde e, yukarı yönlü hareketleri net bir şekilde görebiliyoruz. Şimdi dört saat veya bir saatlik veya bir saat, evet bir saatlik time frame'e baktığımız zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi trend çok güzel bir şekilde yukarı devam ediyor. Hemen bakalım şöyle en son çıkan World'de, evet World'e baktık. Normal düşen bir trendimiz varken yukarı yönlü kırılım geldi. dört saatlik time frame'e baktığınız zaman dört saatlikte zaten yukarı yönlü hareketlerin devam edebileceğini I N C'de görebiliyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar şunu hiçbir zaman unutmayın. Trendin ana temasını, yani majör trendi yakalamak istiyorsanız dört saatlikle ve günlükle bakmanızı tavsiye ediyorum. bir saatlik veya kırk dakikalık zaman dilimlerinde ana trendi göremeyebilirsiniz. Aynen bakın ben bir saatlikte baktığım zaman burada düşüş trendini görebiliyorum. Ama dört saatlikte baktığım zaman ana trendi net bir şekilde görebiliyorum arkadaşlar. Ana trend yukarı yönlü devam ediyor. Bakın yüksek bir dip, bir önceki dip, evet burası yüksek dip, bir önceki dibin üzerinde ve yeni yüksek bir tepe bir önceki tepenin üzerinde. Aslında yukarı yönlü hareketlerin geleceğinin işaretidir. E M A iki yüzün üzerinde olduğumuz zaman işte o trend bir nevi onaylanmış bir trend oluyor arkadaşlar. Hatta E M A elli iki yüzü kesiyorsa, aynen bu bölgede E M A elli iki yüzü kesiyorsa ve tam istediğimiz noktalarda, istediğimiz bölgelerde yeni yüksek tepeler ve yeni yüksek dipler gerçekleşiyorsa işte bizim için bulunmaz bir e, nimet. Hemen TrendFlex algı indikatörümüzü de açtığımız zaman arkadaşlar TrendFlex algı indikatörü de bize bulunduğumuz noktalardan güzel sinyaller veriyorsa, buy sinyalimizi veriyorsa on numara oluyor arkadaşlar. Hemen World'de bakalım tekrar. Bakın World'de yaklaşık dört bir, iki, üç, dört mum önce bize ne yapmış? Sinyalini vermiş. Şimdi arkadaşlar bakın şöyle bir şey söylemek istiyorum sizlere. Özellikle şunu belirtmek istiyorum. Bu çok önemli bir nokta. Dediğim gibi bunu da lütfen kenara bir not alın. Ee, yukarı yönlü bir trend devam ederken, mesela yön yukarı yönlü devam ederken yukarı yönlü gelen bir buy sinyali çok ama çok geçerli bir sinyaldir. Çünkü neden? Trend zaten yukarı yönlü devam ediyor. Ve yukarı yönlü gelen buy sinyali bizim için çok değerli bir sinyaldir. Yani yüzde doksan olasılığında çok değerli bir sinyaldir. Yani yukarı yönlü hareketleri tetikleyen bir sinyaldir. Ama trend zaten yukarı yönlü devam ederken gelen bir sell sinyali o trendde bir düzeltmenin, e, yapı kırılımının gerçekleştiğini, bakın burada normalde bir yapı kırılımı gerçekleşiyor. Ama genel anlamda majör trendde değişimin yaşanmıyor. Sadece düzeltmenin haberini veriyor. Ve yakalamış olduğunuz bir buy sinyali birlikte, yukarı yönlü trendde yakalamış olduğunuz bir buy sinyali birlikte aslında oradaki fiyat hareketinin yükselebileceğini net bir şekilde görebiliyorsunuz. Şimdi bakalım birkaç tane, aynen bakın I N J'de de aynı şekilde, J O E'de de aynı şekilde yukarı yönlü trendde gelen bir buy sinyali, ben biliyorum ki buradaki buy sinyali yukarı yönlü yeni bir tepe yapıncaya kadar beni taşıyacak. Ve burada da olduğu gibi aslında bakın yukarı yönlü yeni bir tepe, yeni bir e, yüksek dip, yeni bir yüksek tepe ve yeni bir yüksek dip. Yani buradaki dört saatlik time frame'de çok güzel bir şekilde yakalanmış olan bir trend yapısı var burada. Ve bana e, TrendFlex Algo indikatörü en iyi bölgelerden sinyal verdiğini düşünüyorum. Yani daha da çünkü e, bazen ben görüyorum böyle Instagram'da, Twitter'da, TikTok'ta nokta atışı verilen yerler var. Arkadaşlar öyle bir şey söz konusu değildir. Öyle bir şey mümkün değildir. Onu o kadar net söyleyeyim ben size. Birçok indikatörü aldım, inceledim, kurcaladım, satın aldım. Öyle bir şey mümkün değil arkadaşlar. Yapı kırılımları price action konseptine dayalı yapıldığı zaman indikatörler, yani öyle nokta atışı gibi bir sinyalleri alabilmeniz mümkün değildir. Çok az, yani istisna dışında alabilmeniz. Ama öbür türlü almanız çok zor. Bakın burada da J O E'de de gördüğünüz gibi nokta atışı gelmiş. Buradan buy sinyalimi vermiş. sıfır nokta on sekizden beni sıfır nokta yirmi dörde kadar taşımış. Daha sonra buradan yirmi birden bir sell sinyali vermiş. Aşağı yönlü hareketine gelmiş sıfır nokta on sekize kadar. Şimdi normalde arkadaşlar buradan yukarı yönlü hareketleri ben gördüğüm zaman yeni bir yüksek dip yaptığını fark ediyorum. Ve yeni bir yüksek dip yaptığı zaman arkadaşlar trendin yapısını anlamış oluyorum. Ve yukarı yönlü hareketlerin gelebileceğini düşünerek bir buy sinyali birlikte fiyatın yukarı yönlü devam edebileceğini düşünüyorum. Mesela burada da bakın biraz sonra veya dört saat sonra yeni bir buy sinyali gelebileceğini görüyorum.
Aynen. Bak çok güzel bir şekilde bir buy sinyaliyle bizi yukarı kadar taşımış. Zaten adı üstünde TrendFlex Algo indikatörü arkadaşlar. Yani seni trendde olabildiğince maksimum seviyede tutmak. Burada gelen bir sell sinyaliyle birlikte arkadaşlar daha sonra tekrar bir buy sinyaliyle seni pozisyona taşıyor. Bu da trendin yapısının bozulmadığını düşünerek bir sell sinyali yaşatmamış. Burada da tam aynen beklediğimiz senaryo aslında bir sell sinyali, tekrar bir buy sinyali bayağı bir taşımış. Daha sonra zaten şurada gördüğünüz gibi bir dönüş sinyal mum formasyonu var arkadaşlar. Çok ciddi bir satış baskısı var. Ondan sonra buradan bir sell sinyali. Ama bakın ne diyorum ben size. Özellikle şunu söylüyorum. Trend yönü ne tarafa doğruysa, hatta E M A iki yüz, E M A elliyi kapatalım. Trend yönü ne tarafa doğruysa arkadaşlar gelen sinyale de o kadar önem vereceksiniz. Trend yönü yukarı doğruysa, yani yukarı yönlü bir trendimiz varsa gelen buy sinyali bizim için çok çok önemli bir sinyaldir arkadaşlar. Aynen bakın trend yönümüz yukarı doğru ve gelen buy sinyali birlikte bizi yukarı yönlü taşıyor. Aynen burada da olduğu gibi yukarı yönlü bir trendimiz var. Gelen buy sinyalleri bizi çok güzel bir şekilde taşıyor. Peki trend yönü aşağı yönlüyse bu sefer ne yapacaksınız? Sell sinyallerini devreye sokacaksınız. Aşağı yönlü bir trend devam ediyorsa gelen sell sinyali de bizim için değerli bir sinyaldir. Şimdi indikatör tabii ki şu an otomatik olarak çizdiği için, hatta ben şöyle bir şey yapmak istiyorum. Girdilerde iki yüz, ben bunu dört yüz yapayım. Bakalım ne yapacak. Şu an normalde yukarı yönlü bir trendimiz var. Şu an herhangi bir işlem yapmadı. Çünkü trend yapısının burada kırıldığını gördüğümüz için daha fazla bir işlem yapmadı arkadaşlar. Ee, ama bir düşüş trendi varsa burada, mesela şöyle bir düşüş trendi varsa, bakın şurada çok net bir düşüş trendi var değil mi arkadaşlar? İşte benim anlatmak istediğim konu şu. Eğer düşüş trendi devam ediyorsa gelen bir sell sinyali işte o düşüş trendinin devam edebileceğinin bir işaretidir arkadaşlar. Bakın düşüş trendi geliyor. Yeni bir alçak dip yapıyor. Yüksek tepe yapamıyor. Alçak tepe yapıyor. Çünkü yüksek tepe burası. Ve tekrar düşüyor ve burada bir saatlik time frame'lerde yakalayabileceğiniz bir toba formasyonu var. Ve tekrar görüyorsunuz trend yapısı nasıl değişiyor. İşte buradaki yapı kırılımını bulmanız gerekiyor. Bu yapı kırılımını yüzde seksen bir toba formasyonuyla da yakalayabiliyorsunuz arkadaşlar. İşte F E D'de olduğu gibi örnek. Hatta ben şunları da kapatayım artık.
Evet. Hedefi geçmiş gitmişiz bile. Hadi bu kalsın. Bunu da kaldırıyorum. Aynen arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bir toba formasyonu var. Küçük bir toba formasyonu ama bir saatlik zaman döngüsüne baktığınız zaman arkadaşlar toba formasyonunu burada net bir şekilde görebiliyorsunuz. İşte yapı kırılımı buna denir arkadaşlar. Bakın burası direnç bölgesi kırılıyor. Burası artık desteğe dönüyor ve burayı test ediyor ve artık burası bizim için yüksek bir dip bölgesi oluyor. Çünkü bir önceki dibin üzerinde ve daha sonra yeni tepe yapılıyor. İşte bu trendi bize net bir şekilde gösteren bölge. Aslında bunu dört saatlikte baktığınız zaman daha net bir şekilde görebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, bugün benden bu kadar. Sormak istediğiniz sorular varsa e, yorum bölümüne yazabilirsiniz. Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Dediğim gibi aynı zamanda TrendFlex algo indikatörümüze de sahip olmak istiyorsanız bana bir mail atmanız yeterli. Size mailde detaylardan bahsedeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.